Merhaba İstanbul Gazetem Viki T V izleyicileri. Bugün sizlere sürpriz bir yayın yapıyoruz. Bugün sevdiğim dostum, arkadaşım, her şeyim Ahmet Hançer Kurtuluş'un doğum günü. İnsan sevdiği dostlarıyla bir olunca ne oluyor? O doğduğunda, sevindiğinde ne kadar mutluysa işte o kadar da biz seviniyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir pastasını yaptık. Pastasını yaptık.
Yaptık.
Pastasını yakıyoruz dış el. Dış elden şimdi pastasını yakmasını rica ediyoruz.
Güzel.
Evet. Gayet güzel. Tabii bu mumlar yakılırken bizler de Ahmet dostumuza dönelim. Bu arada Ahmet dostumuz kim? Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer İlçe Başkan Yardımcısı kendisi. Ona bu güzel günü kendi dilinden bir dinlemek için izin verelim.
Çok güzel oldu. Mumlar.
Evet, söz sizde Ahmet Başkanım.
Şimdi öncelikle çok çok teşekkürler. Ee, sizlere ve çalışma arkadaşlarınıza gerçekten çok teşekkürler. Bu öyle bir doğum günü ki pasta hazır bir pasta değil, pastaneden alınmış bir pasta değil. El emeğiyle yapılmış bir pasta. Varol Bey ben yaptım diyor ama onu hiç zannetmiyorum. <laughs> Yapanın ellerine sağlık.
Öyle dediyse öyledir.
Düşman arama, dost en yakın düşmanındır.
Ee, pastayı Varol Bey yapmamış olabilir ama dolmayı ke- kesin Varol Bey yapmıştır.
Kesin ben yaptım.
Kesin.
Harika. Gerçekten bir emek verilmiş.
Evet.
Hazır marketten, pastaneden alınmamış.
Simitleri de yengem yaptı.
Emek verilerek hazırlanmış. Bu da ne kadar değer verildiğini, önemli olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bunun için de çok çok teşekkür ederim. Biz eee Varol Bey ile uzun yıllardır tanışıyoruz. Arkadaşız, dostuz. Siyasetten öte, gazetecilikten öte, siyaset olmasa da, gazetecilik olmasa da biz önceden de vardık. Bundan sonra da hep var olacağız, hep birlikte olacağız.
Evet.
Gerçekten iyi bir dost, iyi bir arkadaş.
Geçen ofiste anlattım. on beş yıl önce ben ilk gazeteyi çıkarttığımda Ahmet'in hiçbir ihtiyacı olmasa bile kartvizit ilanlarını verip her ay bana destek verir. Gazetenin tasarımlarını konuşurduk ve gelecekteki olacağımız yerleri hayal ederdik. Ee, herhalde biraz da olsa hayalimizi gerçekleştirdik ama daha yolumuz uzun, daha çok şey yapacağız değil mi?
Evet, şimdiden herkese söyleyelim. Hiçbir şey bizim aramızı bozamaz. İşte siyasetti, gazeteydi, paraydı, oydu, buydu. Biz kişilerdi.
Kişilerde hiçbiri bozamaz bizi ya.
Kişiler.
Evet.
Hiç kimse bizim aramızı bozamaz. Bizim çünkü çok eskiye dayalı, çok içten samimi, menfaate dayanmayan bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var.
Kan bağımız yok ama can bağımızla büyük bir aileyiz.
Mumlar eridi.
O zaman başkanım hadi bakalım. Mumları üfleyelim bakalım. Dilek dile önce, dileğini dile, dilek. Evet.
İyi ki doğdun Ahmet
Nice yaşlar olsun,
Çok teşekkürler.
Başkan.
mutlu yaşların olsun.
Çok teşekkürler.
Evet.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkürler.
Evet.
Aa, bu benimki. Galiba benim. Şöyle vereyim size.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Evet, Bursa'dan Yıldız Koç doğum gününüzü kutlamış başkanım.
Almış mıyım?
Çok teşekkürler.
Kartepe'den Kevser Hanım doğum gününüzü kutlamış. Almanya'dan Hüseyin Bey doğum gününüzü kutlamış. Evet, gayet güzel. Çok teşekkür
Bardağa
Güle güle
ediyoruz
bakabilir
kullanın
dostlarım.
miyiz?
başkanım.
Evet.
Kameraya gösterelim.
Şöyle göstereyim fincanımızı. Aynı pastalarda, dolmada olduğu gibi bu da
Varol Bey'in. Hepsi Varol Bey'in dermiş.
gerçekten özenilerek, düşünülerek, zaman harcayarak özel yapılmış, kişiye özel ismi yazan fincanımız.
Evet. S isminde bir arkadaş gelmiş ama onu tanımıyoruz ama olsun. O da diyor ki doğum günün kutlu olsun diyor.
Çok çok teşekkürler. Herkese çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sen verdin zaten.
Bu da nacizane yine bizden bir hediyemiz.
<laughs>
Yolda yürürken gördük, dayanamadık. <laughs>
Şimdi bu canlı yayın olduğu için
Şey, indirim vardı, koşa koşa aldık.
Oh ya.
<laughs> beş yüzden üç yüze inmişti, hemen kaptık. <laughs> beş yüz doksandan.
Ca- canlı yayında olduğumuz için ilk önce şöyle kenardan bakayım, öyle mi açayım?
Evet ama evet a- reklam yapmayın.
Her, her şey çıkabilir.
<laughs>
Ne oldu belli olmaz.
Evet. Çok doğru söylüyorsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şevval Özdemir
O da güle güle kullanın.
Evet.
doğum gününüz kutlu olsun demiş. Şevval'e de teşekkür ediyoruz.
Bunu siz mi aldınız?
Evet.
Evet. Parfüm almış.
Ondan sonra
Tuttuğu yerde sarılıp öptüğü için Varol Bey.
Burcu İç Yılmazlar doğum gününü kutlamış.
Sizi. <laughs>
Yakaladığı yerde öptüğü için.
O yüzden parfüm aldım size.
Evet. <laughs> Gösterdi mi? Güzel çekiyor musun? Beni çekme. Hediyeleri çek. Ve bu anı ne kadar güzel olacak ki YouTube var olduğu müddetçe sosyal medyada saklı kalacak. Yani dostluğumuzu tarihe yazıyoruz. İleride belki torunlarımız izleyecek bunu.
İnşallah.
Tabii. Çok güzel saz çalan bir oğlu var, Toprak. Evlendirir seni Allah kısmet ederse.
Yok, evlenmesin.
İki sene sonra torun olur.
Daha erken.
Torun da bunu izleyecek. Ya biz görmeden izlesinler. Biz öldükten sonra izledikleri zaman anlamı kalmaz ki. O yüzden biz şimdiden gösteririz onları. doksan sene beklemeyelim, değil mi? Şimdi arkadaşlar, e, sizlerin de yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, değerli kameramanımız e, Kerim Abdülcabbar e, Nevale hem yiyor hem çekiyor. E, ama tabii böyle güzel günler çok önemli. Bakın şimdi bazı klişe kelime vardır. Beni bir gün değil her gün hatırla. Ya sen bu insanın özel gününü hatırlamıyorsan zaten her gün hatırlamazsın. Onu geçeceksin. Böyle özel günleri mutlaka ve mutlaka belirteceksin. Dostunuza, arkadaşınıza, O kadar yeter. Fazlasına gerek yok. Sonra niye? Sağ olsun kadınlar bu işi çok cılkını çıkartıyor. İşte benle tanıştığın gün, benle görüştüğün gün, benle ilk yemek yediğin gün, ben ilk rüyamda gördüğün gün, birlikte uyuduğun gün, birlikte gezdiğin gün, o bitmiyor bu günler. O yüzden de aileyi boş ver. Dostların doğum gününü hatırlamak daha iyidir. Çünkü ben her zaman insanlara şunu söylerim. Önem sırasını şaşırmayacaksın. Eğer sen önem sırasını şaşırırsan insanlar da sana önem vermekten vazgeçer. Bendeniz ailemizin gazetecisi Varol Kısa. Değerli dostum Ahmet Hançer Kurtuluş'un doğum gününü kutladık. Sizler de Viki Ailesi T V'de bizlere eşlik ettiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bugünkü canlı yayınımızı kısa keseceğiz. Çünkü özel bir yayın olsun istiyoruz. Başka bir şey konuşmayacağız. Siz şimdi bunu paylaşırken biz de dostumla pastasını kesmesini alkışlayacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Pastamızı keselim, sonra da yayınımızı bitirelim Ahmet Başkanım. Sarıyer'e gelenleri bekleriz. İstinye'de kafemiz, Çınar Kafe. Her zaman bir bardak çayımız hazır. Yengem yengem mutlaka çayınızı getirir. Bana getirmese de size getirir yani. Sıkıntı yapmayın.
Gelen herkes bizim misafirimizdir.
Evet.
Gelen herkes başımın üstünde, başımızın üstünde yeri vardır. Müsait olan, yolu geçen, buradan geçen herkesi bekleriz. Misafirimiz olun.
Görüşmek üzere. Tekrar alkışlıyoruz Ahmet Başkanımızı. Nice yaşlara diyoruz. Oturan bağı bitirdin mi? Kapat istersen. Bizim oturan